Dostlar selamlar. 6 Şubat 2023 saat sabah 04.17'den itibaren artık hepimizin hayatı bambaşka olacaktı. Bunu bilmiyorduk. Şans eseri o an uyanıktım. Uyanmış ve işe gitmek için hazırlanan eşimle beraber bir şeyler atıştırıyorduk. Evet, birçoğumuzun alışkın olmadığı bir düzenimiz var. Hatta yoğun kar yağışı sebebiyle eşimin işe nasıl gideceğini oturup düşünüp bunu kendime dert ediniyordum. Nereden bilebilirdim birazdan bu derdimden utanacağımdan. Saat 04.25 gibiydi. Eski deprem mühendisi olduğum günlerden kalma bir abonelik ile Türkiye'de 4 ve üzeri büyüklüğündeki her deprem bana mesaj olarak geliyor. O saatte akıllı saatime bakıp da gördüğüm büyüklüğe inanamıyordum. Mühendislik eğitimime ilk başladığım zamanlardan beri korktuğumuz, geldiği gün biz bittik dediğimiz büyüklüğü görmüştüm. 7.4 yazıyordu. Tabi daha sonra revize edildi ve 7.7, ardından hatta bazılarına göre 7.8 oldu. Depremin gerçekleştiği Pazarcık ilçesinin tam yerini bilmiyor, harita uygulamalarından bakıyordum. Gördüğüm an dehşete düştüm ve eyvah diye bağırdım. Yerimde duramıyordum. Yani her şeyi en iyi bilenle bir hafta sonra her şeyi unutan cahil Türk halkının aksine o büyüklükte bir depremin 8-10 tane kentimizi yerle bir edeceğini çok iyi biliyordum. Neyse, bu video benim kişisel hikayem değil tabii ama ben kimim diye söylemek istiyorum ya. Ben kimim ki konuşuyorum. Çünkü şu an YouTube'da da televizyonlarda da herkes deprem hakkında konuşuyor. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben Burak Karaoğlu. Lisansım inşaat mühendisliği üzerine. Daha sonra lisans üstünde İstanbul Teknik Üniversitesi, onun ardından da Gebze Teknik Üniversitesi'nde aynı konu üzerine çalışmalarıma devam ettim. Deprem mühendisliği konuları da çalıştığım konular içinde en çok ilgimi çeken konu oldu her zaman. Yıllarca akademik eğitimi sürdürdükten sonra bir süre eğitmenlik de yaptıktan sonra mühendislik hayatıma son verdim. Ve şimdi başka işler yapıyorum zaten. Bunlara başka videoda değiniriz. Ama şunu söyleyebilirim ki bu işin gerçek uzmanları, akademisyenler gibi atıp tutmayacağım. Ama halkın ortalamasından da daha fazla bu işten anladığımı söylemek amacıyla yaptım bu girizgahı. Şimdi konularımıza geçelim. Şimdi videonun girizgahını yaptıktan sonra hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anarak başlayalım. Resmi rakamlara göre 30 bin ama aslında muhtemelen 100 binin üzerinde olan gayri resmi bir ölü rakamımız var. Twitter'da eğer bulabilirsem kaynağını göstereyim sizlere. Yıkılan binalarda Nüfus İl Müdürlüğü'nün kayıtlarına göre yaşayan insan sayısı 200 küsür bin. Yani bu da kurtarılanları ve muhtemelen kendi halinde çıkmış ya da işte ortalıkta kaybolmuş vesaire insanları bir araya toplarsak muhtemelen 100 küsür bin civarı veya belki biraz üzeri bir ölü anlamına geliyor. Tabii ölenlere Allah'tan rahmet dileyelim. Biliyorum hiçbir yardım, hiçbir konuşma, hiçbir ceza sizlerin yaralarını sarmayacak. Yani bunu başkalarına anlatırken de şöyle demiş. Tüm dünya sağ kalsın ama bir depremde benim eşim ölsün.
O zaman benim için tüm dünya ölmüştür aslında. O yüzden acınızı çok iyi anlıyorum. Bu videoyu izleyen depremzedelere de buradan tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Eminim, eminim eski günlerinize döneceksiniz ama içinizde o kalan buruk acılar mutlaka kalacak. Biliyorum. Sizlerle ilk konuşmak istediğim şey depreme dayanıklı bina nasıl yapılır? Öncelikle tüm bina yükü döşemeler ve kirişlere aktarılır. Kirişler mesnetlendikleri kolonlara aktarır. Kolonlar da temele, temelde zemine aktarır. En basit yıkımlar bu düzenin bozulmasından meydana gelir. Haberlerde duyduğumuz gibi kolonu kirişi kesilen ya da temelinde herhangi bir kazık olmayan binaların farklı şekillerde yıkıldıklarını gördük. Tabi en çok görülen bina yıkılma sebebi belki de malzemeden çalma ama o mühendisliğin değil devlet yönetiminin ve o yapıları yapanların ahlaklarının sorunu, burada konuşacağımız bir şey değil. Gelelim deprem yönetmeliğine. Deprem yönetmeliği nedir dostlar? Deprem yönetmeliği Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılacak olan çeşitli yapılar için minimum koşullar koyan bir yönergedir aslında. Saydığım birçok nedenle yapılar ilk depremde yıkıldı. Peki ya ikinci deprem? Şimdi şunu söyleyerek başlamam gerekiyor. Deprem yönetmeliğine göre hastane, okul ve benzeri önemli yapılar değilse eğer minimum koşul biraz acımasız. Yani deprem yönetmeliğine göre minimum koşul aslında evlerin yapısal bir ağır hasar almadan deprem sonrası birkaç dakika içinde insanların güvenle boşaltabileceği şekilde yapmaya şart koşuyor. Yani binanız yıkılmasın, hasar alsın, siz boşaltın, ondan sonra yıkılabilir diyor aslında minimum koşulda. Çok büyük yapısal hasar almayan ama orta az hasarlı birçok binada Allah'a şükür ki içinde insanlar uyumuyorken maalesef ikinci depremde yıkıldı. Buradan gelelim ikinci deprem konusuna. Şimdi evet, gerçekten bu beni şaşırtan bir durum oldu. Çünkü hani ancak Pasifik Ateş Çemberi'nde ve çeşitli okyanusların tabanlarında gerçekleşen bir şey burada gerçekleşti. Aynı gün içerisinde 12 saat arayla ikinci bir yıkıcı deprem gerçekleşti. Ya konuştuğum tüm hocalarım, TV'de konuşan tüm akademisyenler de ilk depremin ardından ikinci depremin meydana gelmesinin zor olduğunu, muhtemelen en büyük şokun atlatıldığını söylemişlerdi. Hatta ben de yöre halkındaki insanlara telkinler verirken tabii ki evlerini boşaltmalarını ve güvenli olmalarını söyledikten sonra ikinci bir depremin gelmeyeceğini, biraz kafalarını rahatlatmaları gerektiğini, korkularını yenmeleri gerektiğini öğütlemiştim. Çok sorulan bir soru daha var. Haarp ile bu depremler yapılabilir mi? Cevabım yok çünkü buna inanan gerizekalılara cevap vererek videonun da sizlerin de zamanını harcamak istemiyorum dostlar. Geçelim. Şimdi gelelim sosyal medyada depremle ilgili gördüğüm konulara. Şimdi bunları konuşmak istiyorum aslında. Instagram ve Twitter'da çok fazla şey gördüm. Şimdi enkazdan çıkan bir depremzede ya da işte oraya kurtarma çalışmalarına gitmiş bir vatandaşımız da olabilir, bilmiyorum. Adana'da böyle çok yüksek katlı tek başına duran bir binayı çekmiş. İkinci deprem sırasında binanın böyle sallanmasını çekmiş. Diyor ki Ya diyor böyle yüksek katlı binalar yaparsak tabii ki de yıkılırız, tabii ki de ölürüz. Yatay mimari lazım, yatay mimari diyor arkadaşımız. Videoyu bulabilirsem ekleyeceğim ama bulup bulamayacağımdan şüpheliyim. Çünkü çok fazla şey değişti. Neyse. Şimdi depremin yanı başında olup da o anın şokuyla farklı farklı şeyler söyleyen insanlar olduğunu bilerek laflarımı daha da dikkatli seçerek konuşuyorum ama hiçbir deprem yüksek olduğu için yıkılmaz dostlar. Doğru yapılmadığı için yıkılır. Yoksa çiziksiz atlatan, bu depremi çiziksiz atlatan birçok yapıyı da buraya koyuyorum. Aynı şekilde inşaat mühendisleri odasını görmüşsünüzdür. İşte o porselen tabakların hiç birbirine bile girmediği muhteşem yapıyı görmüşsünüzdür. TOKİ evlerini görmüşsünüzdür. Onun dışında dağlık bölgelere yapılan birçok sapasağlam duran, hani hayatın normal devam ettiği mahalleleri görmüşsünüzdür dostlar. Sizlere bulabildiğim kadarıyla oraya o görselleri de koyacağım şimdi. Şimdi zemin konusuna değinmeden geçemem tabii. Kötü zemine evi yapmışlar. O yüzden evler yıkılmış diyorlar. Şimdi evet, ilk bakışta doğru gibi görülen bu tez aslında bir saçmalık. Ya dünya üzerinde bataklıktan denize her zemine gayet dayanıklı yapılar yapılabiliyor. Mühendislik bilgi birikimimiz buna el veriyor şu an. Tüm dünyada. Fakat müteahhitler öyle düşünüyor mu bilmiyorum. Çünkü malzemeden çalan, atılması gereken kazıkların yarısını atan, kolon kiriş bağlantılarını özensiz yapan, zemin etüdüne rüşvet veren sevgili müteahhitlerimiz konuysa bunun üzerine biraz konuşmamız gerekiyor. Gerçekten sağlam zeminde olan ama kötü işçilik ve mühendislik içeren bir yapı belki hayatta kalabilir. Ama kötü bir zemin üzerinde kötü mühendislik yapılan bir yapı hayatta kalamaz. Tabii sadece müteahhitler değil, onlara imza atanlara da bakmak lazım ama ailemden ayrı hapishanede bir hayat sürmek istemediğim için şimdilik susuyorum. Bunu yine başka bir zamanın konusu yapalım. Yapısal tasarımla ilgili birçok soru geldi fazlaca. Bunları da söyleyeyim. Mesela hani şu şehir hastanelerinin otopark kolonlarında gördüğümüz sismik izolatörler var ya. Onlar zorunlu olsun diye bir kampanya gördüm mesela Change.org'da, Instagram'da vesaire. Sanki sismik izolatör olmayan tüm binalar yıkılmış gibi davranıyorlar. Yani öncelikle sismik izolatörden bahsedeyim sizlere. Sismik izolatör işte deprem dalgalarını sönümleyen ve üzerindeki binaya iletmeyen bir tür yalıtkan görevi görür. Sismik izolatör evet, yani dünyada bilinen depremin kesin çözümü olabilecek tek şey şu an. Ama birkaç dezavantajı var. Şimdi kötü zeminlerde yapıldığı takdirde binayı sonsuz rezonansa sokup normal şartlarda sağlam kalabilecek bir binayı yerden yere vurarak parçalayabiliyor. Tam olarak şunu kastediyorum yerden yere vurmak derken. Binayı böyle düşünün. Sonsuz bir rezonansa girdiğinde giderek hızlanan, giderek hızlanan, giderek hızlanan ve artık gerçekten tabii ki de sizlere şu an bilim kurgu filmi gibi geliyor ama şöyle, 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 şöyle sağa sola vurarak kırabilecek ve bir yerde artık binanın çekirdeği koptuğu anda orada kalabilecek ve yıkılmayacak bir binayı bile, bakın normal şartlarda mühendisliği doğru yapılmış yıkılmayacak bir binayı bile kötü zemin koşullarında sonsuz rezonansa giren bir sismik izolatörle paramparça edebiliyorsunuz. Veya fay hattına çok yakın yerlerde kullanılmaz. Çünkü fay hattına yakın yerler özellikle işte bu başımıza gelen gibi işte yüzeye yakın depremlerde, özellikle yüzeye yakın depremlerde de fay hattına yakın yerler çok fazla titreşim alır. Onlarda da kullanılmaz. Zaten tüm dünya fay hattından uzaklaşmaya çalışıyor. Bizim gibi tabii üzerine Bina yapmıyor. Ve bir şey unutuyoruz dostlar. Zaten biz binaları kurallarına uygun yapsak hiçbiri yıkılmayacak. Hiçbiri yıkılmayacak. O binaları yapan müteahhitlerin sismik izolatörleri doğru uygulayacağını nereden biliyorsunuz? Veya o yapılara izin veren yetkililerin sismik izolatörleri doğru denetleyeceğini nereden biliyorsunuz? 100 yılın felaketiymiş. Evet, katılıyorum. Gerçekten 100 yılın felaketi. Ama bizler de bu afetin yönetiminde 100 yıllık bir hata yaptık diyebilirim. Yetkililere geçelim. Ama bu evde oturan vatandaşlar olarak bizler hata yapıyoruz. Yani evet paramız yok. Başka evlere, başka şehirlere gidemiyoruz. Buralarda yaşamaya mecburuz belki. Ama bunu halletmek için elimizde çok önemli bir şans var. Eğer ertelenmezse Mayıs ayında hem de. Evet, sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederim dostlar. Kanal akışı bugünden itibaren eskisi gibi devam edecek. İlgi yüksek olursa da depremle ilgili daha detaylı, daha böyle konu konu videolarda çekeriz. Sağlıcakla kalın, sevgilerle kalın diyelim. Mutlu olalım diyecektim ama şu anda biraz zor. Umarım yaralar sarıldıkça hepimiz daha çok mutlu olacağız. Hoşça kalın.